Oran buran ağrıyor. Hemen bahaneye kapı. Hemen bahaneye kapı. Hemen bahaneye kapı. Hemen hemen oradan yok ol. Ve kendini başka bir yerlere sokul. Sokul kendini başka yerlere. Çünkü korkuyorsun değil mi? Orada durmaktan, orada kalmaktan, orada batmaktan, orada biraz daha var olmaktan. O yüzden yok olmayı tercih ettim bir anda oradan, bir anda oradan, bir anda yok oldun orada. Çünkü mutlu etti bu yok olma. Ne kadar çok iyi olsa da bazı insanlara her zaman her zaman kanım tutmuyor. Kanım tutmuyor ne demek lan? Ne kadar saçma bir tabir lan. Adam samimi işte, daha ne istiyorsun lan? Kan tutmuyor, o tutmuyor, bu tutmuyor. Hep bir ayrımcılık sikeceğim mi lan? Hep bir ayrımcılık, hep bir ayrımcılık. O şöyle, o şöyle, bu böyle. Bunun şöylesini, bunun böylesini, bunun bu tarafını, bunun bu özelliğini tartış da tartış. Ama bir anda bakıyorsun ki aklı ise insanların kalmış birkaç karış, birkaç karış. Beyin erimekten olmuş iki karış. Tek düşündüğün ne mi? Tek düşündüğüm sence umurumda mı? Veya sence sikimde mi? Hayır değil. Sadece yapıyorum. Sadece, sadece yapıyorum. Sadece, sadece yapıyorum. Soruna ise cevap vermiyorum. Ne düşünüyorsun? Düşünmüyorum. Evet, sadece yorum yapanlara baka kalıyorum. Ve o yorum yapanları aklımda silmekle uğraşmıyorum bile. Aklım mekanizmaya dönüşmüş. Yorum yapanı öğütüyorum, öğütüyorum, bölüyorum, ayrıştırıyorum. En sonda parçalara ayırmaktan da öteye lav döküyorum üzerine de yok olsun, yok olsun, külü bile bulunmasın. Öyle bir seviyede yok edeyim. O yüzden sadece şunu düşünüyorum. Ne mi düşünüyorum? Bilmiyorum. Sadece düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Evet, sadece düşünüyorum. Düşünmemeyi düşünüyorum.
Boşluğa bakıyorum. Ve boşluktan bir şey beklemiyorum. Sadece boşluğa doğru bakıyorum. Ve sadece şunu düşünüyorum. Düşünmemeyi düşünüyorum. Sadece yoluma bakıyorum. 4 dakika 43 saniyelik bite sikimde olmadan konuşuyorum. Ve sadece anlamsız bir şekilde saygılıyorum. Ve sen de beni dinliyorsun. Belki dinlemiyorsun. Ama ben sadece saygılıyorum. Ve bunu seviyorum. Sadece saçmalamayı güzel buluyorum. Ve bunu 3 kere yapıyorum. 3 tane 4 dakika 43 saniye. Gerisini sen düşünebiliyor musun? Bu kadar saçmalamak da bir yetenek. O yüzden sanma ki sana dönecek o felek. Veya o çarkı çevirince olacaksın. Çarkı feleğe dönüşeceksin. Bir yandan makineleşeceksin. Sanmam bunu olmayacak asla. O yüzden düşünme bunu. Sen Transformers değilsin. Travesti misali. Trans değilsin sen. Sadece dönüşeceksin herhangi bir şeye. Herhangi bir akılda veya herhangi bir özellikte başka düşünen insanlara. Evet, onlara.